61'de doğduk, 61'de öleceğiz.
Vallahi 61 ile beraber geldik, ondan öleceğiz.
Ona alıştık, öyle kalmasından yanayım.
Sütün safı, altının safı, ne bileyim balın safı hep güzeldi. Biz hep saf insandır, tertemiz insanlarız biz. 61 de bizim için saf bir rakamdır. Kolay gelsin, bay bay.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olur? Trabzon halkına sorduk. Trabzon'un plaka numarası değiştirilse tepkiniz ne olurdu?
Trabzon'un plaka numarası değiştirirse çok kötü şeyler olur. Neden olur? Çünkü Trabzon'da özdeşleşmiş 61 bugün bilinmeyen ya da Almanya'ya da gitseniz, İngiltere'de gitseniz bugün 61'i bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. O yüzden değiştirilmesini hiç tasvip etmiyorum.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
De ben istemem. Aynı 61 kalmasını isterim.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Yani olmaz yani, biz doğduğumuz doğalı 61 ile beraber geldik, ondan öleceğiz yani, değiştirilmiyor.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Ya dediği gibi böyle bir şey olmasının imkanı yok yani.
Konuşmak istemiyorum. Tepkim yok.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Bence kabul değişmesin yani. Alıştık çünkü ona. Ona alıştık, öyle kalmasından yanayım.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Yani gerek yok ki. 61 gayet güzel bir plaka.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Tepkimiz ne olurdu? Trabzon plakası her zaman değerli bir plaka. Ne zamandan beri var. Başka plaka gelirse o zaman başka ellere yanlış yapmış oluruz. Çünkü Trabzon tekil, tek kurtuluş her zaman Trabzon plakası. Önünde gelen, o yüzden gerek yok yani, saçma biraz.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Kabul etmezdim. Bu kadar.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
İstemem. Yıllardır alıştığımız bir plaka, bir de bütünleşmiş Trabzon'da, niye değişsin?
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Yani bence gerekli değil. Yani gerek yok. 61 gayet, yani biz benimsedik 61'i. Öyle aynı duygular.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Gereksiz bulurdum. Bu kadar.
Evet.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Trabzon'un plaka numarası ne maksatla değişecek, o da var ama. Yani bu Trabzon plaka numarası
Şehir sayısının artıp ondan kaynaklı Trabzon'un plaka numarası değişiyor.
61 asil bir sayıdır. Birbirine orantılı bir sayıdır. Yani Trabzon zaten kültürel yönden Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Kanuni Sultan Süleyman'ın yönettiği, Yavuz Sultan Süleyman'ın doğduğu bir ulusal bir kenttir yani dünya Burada birçok medeniyetler var yani, bu Trabzon plakası Trabzon'a has bir şey yani. Niye değilsin ki yani? Senin mesela annen bir isim sana koydu. Sen güzel bir isim mesela. Olsun Emine. Sen değiştirir misin? Bu bir hakaret olmaz mı size karşı? Annenize karşı? Ne her şey natural, güzel, doğal olan güzeldir yani. Öyle değil mi yani? Yani şimdi İzmir'in plakası 35, biz buradan değiştirsin diye bir önerge mi sunduk meclise? Öyle değil mi? Her şey doğal, doğal güzeldir. Yani saflık, herkes saflığı mesela kötü olarak biliyor mesela. Saflık, mesela sütün sapı, altının sapı, ne bileyim balın sapı hep güzeldir. Biz hep saf insanlarız, tertemiz insanlarız biz. 61 de bizim için saf bir rakamdır. Kolay gelsin, bay bay.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
İstemem. Hala 61 olması istiyorum yani. Değişmesini hayatta istemem. Kesinlikle olmasını istemem.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Söz konusu olamaz. Konuşulması bile çok yanlış. 61'de doğduk, 61'de öleceğiz.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Hayır, kesinlikle hayır. Hayır, ben istemem. Trabzon özü neyse odur. Onunla kalacak. Yani 61. Niye o zaman Trabzon'un plakası mesela 61 61 herkes telefon istiyor. Ben de istiyorum mesela telefonlarda özellikle 61 61 yapsınlar. Kim diyor onu? Kim kaldırmak istiyor? Trabzon ayrı bir şey yani ayrı bir kültür. Trabzon'un ayrı bir kültürü, ayrı bir, bak mesela içerideki arkadaşımla şu anda Trabzon'u konuşuyorduk. Ben ayrı bir kültürü var. Trabzon'un Türkiye'de ayrı bir kültürü var. Ayrı bir şehir yani. Her yönüyle, her güzelliğiyle. Tamam mı? Yani ben mesela Bodrum Yalıkavak'ta oturuyorum. Bunlar mesela arkadaşlarım, bak şurada arkadaşlarım. Burada şu anda benim eve ihtiyacım yok mesela. Bir laf uzatmak istemiyorum, yanlış anlamayın. Geldim bir tane daire tuttum. Dayadım, döşedim. Niye ben arkadaşlarımdan ayrı kalmayayım ya? Çünkü Trabzon dediğim gibi özel bir şehir. Trabzon hiçbir şehre benziyor. Trabzon'un milliyetçi muhafazakarlığı Türkiye'deki hiçbir şehre benzemiyor ve benzemez. Ya. Milliyetçidir biliyorsun. Duyguları fazla insanız. Ben mesela Bodrum Yalıkavak'ta duruyorum. Bizde maç yayınları var mesela. Adam mesela ben mesela bak şurada giydiğim bir tane şort var mesela, göstereyim sana. O kadar basit. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun bunu? Ben bunu Bodrum Yalıkavak'ta giyiniyorum böyle. Niye? Çünkü bunu gören ta böyle 2 kilometre 3 kilometre uzaktan diyor işte abi sen Trabzonlu musun deyince ben gazen gururlanıyorum resmen. Ama öyle bir plaka numara 61 değişecek. Öyle bir şey ben kabullenmem. Ben istemem hiçbir zaman bir Trabzonlu olarak. Ben bunu yeter ki dünyanın her tarafında var bu. Bunun güzelliği yani. Kabullenmem. Ben istemem yani bir şahsen bir Trabzonlu olarak. Mesela doğup büyüdüğüm şehir. Bak içeride mesela arkadaşlarım var hepsinden 6 aydır 5 aydır hemen hemen buradayım. Geldim onları görmeye. O mutluluğu, o güzelliği burada yakalıyorum.
Düşünebiliyor musun? Başka zevk almıyorum mesela ben dediğim gibi. Yani o şekilde diyorum yani ama ben olsam yapmam. Öyle bir şey kesinlikle olmasın. Olmasın yani.
Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Tepkimiz olmaz derdim. 61 61 devam etsek.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olurdu?
Tepkim ne olur? Ben arabanın plakasını hayatta değişmem. Gene 61'i her yerde kullanırım. Bir de Trabzon Akçaabat'ta burası. Akçaabat'ta şimdi il olsa o zaman ne olur? Yani Trabzon'a çok yakın olduğundan dolayı olması mümkün değil. Çünkü Trabzon'a bitişik yani. Başka da bir şeyim yok yani bu konuda.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olurdu?
Vallahi ben değişmesini istemem. Yıllardır aynı 61. Şimdi de yani 61 olarak kalmasını isterim yani. Ben kesinlikle karşıyım yani değişmesinden.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olurdu?
Hiç tepkim olmazdı.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olurdu?
Tek kabul etmem. Çünkü o bizim simgemizdir. Trabzon'un simgesidir. Değişmesini istemem.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olurdu?
Yani tepkim hiç iyi olmazdı. Yani bizi tanıyan, bilen dünyada işte her yerde 61 olarak biliyor. Ya bilmiyorum, şu son Fener maçından sonra bu da biraz sıkıntı olabilir. Yani zannediyorum ki çok iyi karşılanmaz.
Trabzon'un plaka numarası değişse tepkiniz ne olurdu?
Yani üzülürdüm.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sen de dur gülümse.
Trabzon'un
Bakacağım resmi ama. Bakın nerede kız benim?
O videodaki gibi. Trabzon'un plaka numarasının değiştirilmesi gündeme gelse tepkiniz ne olurdu?
Yani böyle bir şey olması mümkün değil çünkü biz
Bir Ankaralı olarak. Ankaralı olarak.
Yani değişme sebebi ne olabilir aslında? Yani öyle bir sebep.
Öylesine bir soru abi işte, boş ver. İl sayısı artıyor abi Türkiye'de ve Trabzon'da plaka numarası bundan kaynaklı değişiyor. Bu yüzden.
Yani plaka sayısı
Artıyor.
artıyor.
71 oluyor.
Evet.
61 değil 71 oluyor. Ne hissedersin?
He. Plaka sayısı 70. Ya o da şimdi plaka aracı fazla olduğundan mı yoksa bizim plaka 61'de 71 olsun mu diyorsun? Öyle mi diyorsun?
Abi değişiyor. Bir şekilde değişiyor bazı nedenlerden kaynaklı. Sen de bir Trabzon halkı olarak, Trabzon vatandaşı olarak ne hissedersin?
Trafiğe araba giriyor.
Evet.
Tamam mı? Ama trafiğe araba girmesinden beraber plakanın değişmesi öyle bir söz konusu tabi olmaz. Ona biz karşı çıkarız. 61 61 her tarafta duyulmuş, tanınmış plaka. Onun biz değişmesini istemez.
Peki abi, çok teşekkür ederiz.
Çünkü o bizim simgemizdir. Trabzon'un simgesidir. Değişmesini istemem.